Bu sorumuzda bize bir cümle verilmiş ve bu cümlede çığır açmak ile anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Çığır açmak deyimi arkadaşlar bir alanda yenilik ortaya koymayı ifade etmektedir. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde C şıkkında yer alan yenilik yaratmak bu parçadaki çığır açmak deyiminin karşılığıdır. Dolayısıyla da doğru cevabımız burada C şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir cümle verilmiş ve bu cümlede geçen önceki kuşaklarla da uzun bir zaman geçirmek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bize verilen cümleyi incelediğimizde cümlemizde sanatçının şiirini bir yere götürürken önceki kuşaklarla da uzun bir zaman geçirmiş olması kendisinden önceki şiir anlayışlarından faydalandığını ifade etmektedir. Bu anlamda bize verilen şıkları incelediğimizde B şıkkında yer alan geçmişin sanat geleneğinden, birikiminden yararlanmak ifadesi önceki kuşaklarla da uzun zaman geçirmek ifadesinin karşılığıdır. Bu anlamda doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdaki cümlelerin hangisinde öz eleştiri yapılmaktadır diye sorulmuş. Öz eleştiri anlamı taşıyan cümlelerde kişinin kendisine yönelik olumsuz değerlendirmeleri söz konusudur arkadaşlar. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde D şıkkında yer alan eskiden içinde bulunduğum koşulları değerlendiremediğim için yanı başımdaki mutluluğu göremez, onu uzakta arardım cümlesinde kişinin yakınındaki mutluluğu görememesinden dolayı kendisini eleştirdiğini görmekteyiz. Bu anlamda doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçada ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçamızda yer alan birinci ve ikinci boşluğa alıntı cümlenin başında ve sonunda bulunduğundan dolayı tırnak işareti, üçüncü boşluğa sıralı cümlelerin arasında bulunduğundan dolayı virgül, dördüncü boşluğa tamamlanmış cümlenin sonunda bulunduğundan dolayı nokta ve yine beşinci boşluğa tamamlanmış cümlenin sonunda bulunduğundan dolayı nokta koymalıyız arkadaşlar. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde doğru cevabın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangi ikisi anlamca birbirine en yakındır diye sorulmuş. Bize verilen cümleleri incelediğimizde birinci cümlede yalanın niteliğiyle ilgili bir karşılaştırmaya gidilmiş ve çocuk ile halka söylenen yalanın diğer kişilere söylenen yalandan daha çirkin olduğu ifade edilmiştir.
Parçamızın beşinci cümlesinde ise insanları kandırma konusunda yine bir karşılaştırmaya gidilmiş ve saf, kötülüklerden uzak insanları kandırmanın diğer insanları kandırmaktan daha kötü bir eylem olduğu ifade edilmiştir. Bu anlamda beşinci cümlede ifade edilen saf ve kötülüklerden uzak insanların birinci cümlede ifade edilen çocuk ve halkı kastettiğini söyleyecek olursak eğer birinci ve beşinci cümlenin aynı doğrultuda olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir durumun gerçekleşmesi koşula bağlıdır diye sorulmuş. Koşula bağlı olan cümlelerde bir eylemin gerçekleşmesi başka bir eylemin gerçekleşmesine bağlıdır. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde E şıkkında yer alan cümleye dikkat edecek olursak eğer, bu cümlede sanatçının mükemmelliğe ulaşmasının öze ve biçime gereken önemi vermesine bağlı olduğu fikri vurgulanmaktadır. Dolayısıyla burada bir eylemin gerçekleşmesi başka bir eylemin gerçekleşmesine bağlıdır. Bu anlamda doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize anı yaşanan olayların yazara özgü bir edebi üslupla ama tarihsel gerçeklere bağlı kalınarak anlatıldığı bir türdür cümlesi verilmiş ve aşağıdakilerden hangisi bu cümleyle anlamca aynı doğrultudadır diye sorulmuş. Bize verilen cümleyi incelediğimizde cümlede anı türünün hem edebiyatın yöntemlerinden hem de tarihin yöntemlerinden yararlandığından bahsedilmiştir arkadaşlar. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde A şıkkında yer alan anı yazılarında tarihin ve edebiyatın yöntemlerinden yararlanılır ifadesi bize verilen cümleyle aynı doğrultuda olan bir cümle olduğundan doğru cevabımız burada A şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraçla gösterilen yerde virgül kullanılması uygun değildir diye sorulmuş. Bize verilen cümleleri incelediğimizde A ve C şıklarındaki ayraçla belirtilen yerlere eş görevli sözcüklerin arasında bulunduğundan dolayı virgül, B ve D şıklarında ayraçla belirtilen yerlere özneden sonra geldiğinden dolayı arkadaşlar özneyi belirtmek amacıyla virgül, E şıkkında yer alan ayraçla belirtilen yere ise e, ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümlelerin arasında bulunduğundan dolayı noktalı virgül kullanmalıyız. Bu anlamda doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.
Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımına ilişkin bir yazım yanlışı yapılmıştır diye sorulmuş. Bize verilen cümleleri incelediğimizde A şıkkında yer alan cümleye dikkat edecek olursak eğer, bu cümledeki Arap alfabesi ifadesindeki alfabe sözcüğünün özel isim olmadığından dolayı ilk harfinin küçük yazılması gerekirdi. Fakat burada alfabe sözcüğünün ilk harfinin büyük yazılmasından kaynaklı bir yazım yanlışı vardır. Dolayısıyla da doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda izleyicilerin heyecanı gözlerinden okunuyordu cümlesi verilmiş ve bu cümledeki sözcüklerin yapısal özellikleriyle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şıklarımızı incelediğimizde E şıkkında okunuyordu sözcüğü iki çekim eki almıştır denilmiş. Ee, okunuyordu sözcüğündeki yor şimdiki zaman ekidir. D de ek eylem ekidir arkadaşlar ve burada iki çekim ekine yer verildiğinden E şıkkında verilen bilgi doğru bir bilgidir. D şıkkında okunuyordu sözcüğü türemiş bir eylemdir denilmiş. Okunuyordu sözcüğündeki N sesi arkadaşlar edilgen çatı ekidir. Edilgen çatı eki de yapım eki olduğundan bu sözcüğümüz arkadaşlar türemiş bir eylemdir. Bu anlamda D şıkkında verilen bilgi de doğru bir bilgidir. C şıkkında gözlerinden sözcüğü üç çekim eki almıştır denilmiş. C şıkkındaki gözlerinden sözcüğündeki ler çoğul eki, in iyelik eki, den de ayrılma hal ekidir arkadaşlar. Ve bu eklerimiz çekim eki olduğundan C şıkkında verilen bilgi de doğru bir bilgidir. B şıkkında heyecanı sözcüğü tamlanan eki almıştır denilmiş. Heyecan sözcüğündeki i eki tamlanan ekidir arkadaşlar. Bu anlamda B şıkkında verilen bilgi de doğru bir bilgidir. A şıkkında ise izleyicilerin sözcüğü bir yapım eki almıştır denilmiş. İzleyicilerin sözcüğünün kökü izdir. İz sözcüğü öncelikle L yapım ekini, daha sonra da arkadaşlar İci yapım ekini almıştır. Dolayısıyla burada birden fazla yapım ekine yer verildiğinden doğru cevabımız burada A şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdaki cümlelerin hangisinde miş ekinin görevi diğerlerinden farklıdır diye sorulmuş. Şıklarımızı incelediğimizde A şıkkında yer alan kurumuş, B şıkkında yer alan küçülmüş, C şıkkında yer alan yaşanmış ve E şıkkında yer alan sararmış sözcükleri kendisinden sonra gelen isimleri etkilediğinden dolayı arkadaşlar sıfat görevinde kullanılmaktadır. Dolayısıyla bu sözcüklerin almış olduğu miş ekleri sıfat fiil eki olarak karşımıza çıkmaktadır. D şıkkında yer alan solmuş ve kızarmıştı sözcüğündeki mış ekleri arkadaşlar cümleye zaman anlamı kattığından kip ekidir. Bu anlamda doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.
Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçada söz edilen yazarların anlatım özelliği aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde bu parçada ifade edildiği gibi bir yazarın düşüncelerini içinden geldiği gibi, konuşur gibi ifade ettiği anlatımlarda doğallık ön plana çıkmaktadır. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde doğru cevabın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerden hangisiyle başlar diye sorulmuş. Bir parçayı iki paragraf ayırmak istiyorsak arkadaşlar, öncelikle konunun değiştiği bölüme dikkat etmemiz gerekmektedir. Bu çerçevede bize verilen parçayı incelediğimizde parçanın dördüncü cümlesine kadar olan bölümde sözcüklerin yıllar içerisinde kullanıla kullanıla anlam değişimine uğradığından bahsedilmektedir. Dördüncü cümleden itibarense epik denince akla ilk gelen eserlerden bahsedilmiştir. Bu anlamda dördüncü cümle yeni paragrafımızın ilk cümlesi olmaya en uygun cümledir. Dolayısıyla da doğru cevabımız burada C şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçamızda yer alan on dokuzuncu yüzyıl romancılarının gerçekçilikleri bir doruk elbette ifadesinden yola çıkılarak A şıkkına, acaba bu eski gerçekçiler gerçekçiliği gerçekten mi kavramışlardı yoksa kavradıklarına duydukları inanç gücü müydü bu gerçekçiliği yaratan ifadesinden yola çıkılarak D şıkkına, her çağın gerçeğinin ve gerçekçiliğin değişmesi gerektiği ifadesinden yola çıkılarak B şıkkına, her çağın insan ve hayat hakkındaki bilgisi geliştikçe nasıl gerçekçi olunacağı konusunda verilecek cevap da değişir ifadesinden yola çıkılarak C şıkkına ulaşılabilirken E şıkkına ulaşamadığımızdan dolayı doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.